Salon Akgün'deyiz. Mehmet Ali abi dinleyeceğiz. Ekonominin gidişatından memnun musunuz bir berber olarak?
Ekonominin gidişi değil de genel olarak ülkede bir başıboşluk var. Gıda fiyatları olsun, bizim kullanmış olduğumuz malzemeler olsun. Ülkede hangisi olursa olsun fark etmiyor.
Ne tür giderleriniz oluyor berberde, kuaförde burada?
Mesela şu anda benim kullandığım bütün ürünler, yani dolar, euro her şey yerinde olmasına rağmen %80, %70, yani bunu diğer meslektaşlarıma da sorarak teyit edebilirsiniz. Durup dururken artıyor. Hiçbir denetim, hiçbir yaptırım, hiçbir mekanizma yok.
Evet.
Bu gıdada da aynı.
Yani dolar şu anda sabit olmasına rağmen sürekli bir artış var.
Tüm maliyetlerim benim şu anda diğer meslektaşlarıma da sorabilirsiniz. %80, 70 olduğu yerde gitti. Yani bir başıboşluk var, denetimsizlik var yani.
Malzemeler Türkiye'de üretilmiyor mu?
Üretilen de aynı, üretilmeyen de aynı.
Üretilenin de artıyor.
İkisi bir, hiç fark etmiyor. Yani başıboşluk var yani işin lafı.
Nasıl bir başıboşluk var?
Denetim yok. Yani bir mekanizma yok. Mesela bunlar artabilir, artsın. Yani kar marjını, karını elde etsin. Bizim onda gözümüz yok ama makul fiyatlarda artarsa biz de rahat ederiz. Onların da işi yürür. Yani sonuçta onların da belki maliyetleri artıyordur ama yüksek olduğunu düşünüyorum. Gıda fiyatlarında da aynı. Misal vermek gerekirse 90 liraya bir ay veya 20 gün önce aldığım bir kaşarı bir daha gittiğimde 110 liraya alıyorum. Yani mesela aynı kaşar, 1 kilo kaşar bir yerde 90 lira, gidiyorsun bir yerde 110 lira. Yani sonuç itibariyle benim kısaca söylemek istediğim başıboşluk, denetimsizlik var. Denetlenirse, girişi, çıkışı kontrol altına alınırsa, devlet buna bir müdahale ederse bu işlerin biraz olsa süspanse olacağını düşünüyorum.
Devletin piyasalara etkin bir şekilde müdahale etmesini mi istiyorsunuz?
Kesinlikle etmesini istiyorum. Dijital sistem mi kurarlar, takip sistemi mi kurarlar? Yani bir özellikle büyük marketler, büyük holdingler, büyük şirketlerin kesinlikle vergisinden A'sından Z'sine denetlenmesini istiyorum. Bu kadar kar elde ediyorsa bu kadar da vergisini versinler.
Anladım. Ülkenin genel ekonomisiyle alakalı da bir şeyler söylemek ister misin? Ve bunun sonrasında ne tür değişiklikler gerekir, neler yapılması gerekir?
Şu an ülkemizde sadece denetimsizliğin ve başıboşluğun bize getirmiş olduğu bir rehavet var. Bunun sonucunda da işte vatandaş bunu çekiyor. Yani patatesinden, soğanından, işte ne bileyim pirincinden örnek vermek gerekirse. Yani geçen sene 10 lira, 11 lira aldığım pirinç 30 lira, 28 lira olmuş misal. Hiçbir müdahale yok. Hiçbir şey yok. Değişen bir şey yok. Yani çiftçiden alıyor atıyorum 10 lira, 11 lira. Bize geliyor 28 lira. Şimdi devlet burada bunun çıkışını biliyor, girişini biliyor, kar marjını biliyor. Bir denetleyen olsa en azından hani 30 liraya değil de 18 liraya 20 liraya yeriz. Vatandaş da rahat eder diye düşünüyorum yani.
Peki ülke yöneticilerinden bu anlamda şikayetçi olduğunuzu söylediniz. Bu denetimsizlik devam ederse siz fikirleriniz açısından ne tür değişiklikler olabilir?
Tabii ki belki benim olmayabilir misal hani atıyorum. Belki ben yaptırım uygulamayabilirim. Belki olumlu düşünebilirim. Belki tolere edebilirim ama bu herkes için geçerli değil yani. Bunun cezasını vatandaş öyle ya da böyle bir şekilde verir yani.
YouTube'da Bize Konuş kanalındayız. Esnaf Bize Konuşuyor programları yapmaya karar verdik. Esnafların sıkıntılarını ve sevinçlerini dinleyeceğiz.
Kırtasiye sektörünün bir takım sıkıntıları var. Enflasyonun yüksek olduğu bir ortam. Mal satıyoruz, sattığımız malları yerine koyamıyoruz. Sıkıntılarımız var yani genel anlamda. Kırtasiye özelinde baktığımız zaman.
Evet.
Onun haricinde yine sektör bazlı baktığımız zaman bizim şikayetlerimiz mesela şey olarak büyük marketlerin kırtasiye satmaları, ondan sonra küçük kırtasiyelere ekonomik olarak darbeler vuruyor, öyle diyeyim ben.
Anladım.
O tip sıkıntılarımız var.
Gelirleriniz, giderlerinizi yeterli şekilde karşılıyor mu, sizi memnun ediyor mu?
Ya onu tam şu anda öyle tam bir hesap yapamayız. Bizim net belirli bir gelirimiz yok yani. Tamam mı? Sene bazlı bakıyoruz. Ama tabii ki enflasyonun yükselmesiyle beraber düşmeler var sonuçta. Satışlar, rakamlar yükseliyor fakat şeyin yok yani. Kazançların eski kazançlar değil yani.
Anladım.
Aldığın şeyi yerine koyamıyorsun. Anladın mı?
Kâr marjı düştü mü?
Yani belirli bir yeni yapmıyoruz biz bu sene. Senelerdir yapıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Onun getirdiği bir şeyle yapıyoruz. O yüzden öyle tam net bir şeyde bulunamıyoruz tabii ki.
Anladım.
Hı hı.
Peki geçtiğimiz yıllara göre, önceki yıllara göre günümüzdeki memnuniyetiniz nasıl karşılaştırdığınız zaman?
Tabii ekonomik olarak baktığın zaman tabii sıkıntı oluyor yani. Baktığın zaman biraz düşme var tabii ki. Elbette.
Anladım.
Ha, tabii. Yani diyorum ya bölgesel olarak da şeyler var. Yani bunun şeyi de var. Bizim bu Kiraztepe bölgesinde okulun şeyi azaldı. Öğrenci sayısı azaldı.
Anladım.
Bunun etkisi var.
Onun da etkisi var.
Tabii çok yani kentsel dönüşümden dolayı binalar yıkıldı.
Evet.
Yani bu da bizim hani özel bir şey.
Anladım.
Bizim bölgesel olarak, bölgesel olarak baktığımız zaman hani bizim şeylerimizi etkiliyor, satışlarımızı düşürdüğü falan.
Özel noktasına göre. Evet. Evet. Gidişattan pek memnun değil gibisiniz.
Hangi gidişattan yani şey mi?
Bunun ekonomik anlamda
Ha tabii ki elbette bu şekilde baktığın zaman tabii memnuniyetsizliğimiz var.
düzelmesi için neler yapılabilir sizce?
Ya işte bu kırtasiye şeylere, büyük marketlere, marketler zincirlerine kırtasiye ürünleri sattırmasınlar derim ben mesela diyelim ki hükümetten böyle bir şeyin tabii yapılmasını isterim.
Evet. Kırtasiyeci olarak.
Yani ben kırtasiyeci olarak ama vatandaş bunu istemeyebilir.
Öyle değil mi yani? Hani o nereden baktığına bağlı bir şey yani.
Onlar da gelsinler kırtasiyeden alışveriş yapsınlar diyelim.
Yani onu diyebilir miyiz?
Evet,
<laughs> Yani deriz tabii ki. <laughs> Ama tabii şeyimiz rekabete belki biraz şey olur. Uygun olmaz yani.
anladım.
Öyle. <laughs>
Peki ülkenin genel ekonomik gidişatı hakkında neler söylemek istersin?
Ülkenin de son birkaç senede, 3-4 senede diyelim hani şeyle beraber, pandemiyle beraber bir şey oldu yani böyle bir çalkalanma dönemi oldu. Yaşadık yani. 2 sene kapalı kaldık işte. Kapalı, tam kapalı olmasa da işte sınırlı.
Evet,
Ondan sonra açık kaldık. Çok fazla bir şeyimiz olmadı. Okullar kapalı kaldı bir sene.
evet,
1,5 sene aşağı yukarı. Yani yine açıldı işte tam toparlayacak diye ümit ederken işte bilmem enerji krizleri dünya genelinde, bunun yansımaları, dolar yükseldi, enflasyon yükseldi, ondan sonra o bir patlama yaptı, ne olduk falan filan derken 3-4 senedir bir şey var yani. Kriz var, sıkıntı var.
anladım. Röportajımıza kasap sektöründen devam ediyoruz. Şimdi Kasapzade'deyiz. Turgay Bey'le röportaj yapacağız.
Şöyle, öncelikle 2 sene önce de Covid'den öncesine kadar daha iyiydi ama şimdi her sektörde olduğu gibi bizim sektörde kesinlikle %300 artışla beraber insanın alım gücü düştü. Yani kimse et yemez oldu, tavuk yemez oldu. Tavuk yani etin fiyatına yaklaştı. Lakin çalışanlar var, dükkan giderleri var. Bunlar arttı. Elektriği 700 ödüyorken şimdi 4700 lira ödüyoruz. Yani çok iyi gittiği söylenemez diye düşünüyorum. Yani şükür Allah'a bir şekilde oluyor. Helalimizden kazanmaya çalışıyoruz. Bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Ama bu ne kadar daha bu şekilde sürecek? Bunu bilmiyoruz tabii. Yani genel olarak bir şey yapılması lazım. Bir el değmesi lazım. Ya da bununla bir açık varsa o açık bir şekilde kapanması lazım. Ya bizim sektörde birçok kişi duyuyorum da görüyorum da dükkan kapatanlar, çok borçlu kalanlar. Yani maalesef bu şekilde ilerliyor. Tadı kalmadı yani.
Hükümetin sektöre müdahalesi yeterli mi? Müdahale etmesi gerekiyor mu?
Yani katkı sağlıyorlar mı? Katkı sağlıyorlar gibi. Yani işte kredileri vermeleri, işte destek olmaları gibi ama tabii insanlar bunu alacaklar. Fakat nasıl geri ödeyecekler? Bir de o var. Ödeyebiliyorlar mı? Onu gözlemlemeleri lazım. İşte bütün icra ve haciz dosyalarının kaldırılacağı, borçların ödeneceği falan gibi söylentiler yani belki de böyle bir kanun çıktı. Tam emin değilim, bilmiyorum.
Yani bir şekilde destek olunacaksa da bu şekilde olunmamalı. Yani bu enflasyonu bir şekilde dengede tutulması lazım. Yani asgari ücreti arttırıp da ben 5 kişi çalışmam gerekiyor şu an burada ama 3 kişi çalışabiliyorum. Yani hatta 2 kişi kurtarabilecek ayarda şu an.
Çözüm sizce asgari ücretin artırılması mı yoksa enflasyonun belli bir seviyede tutulması mı, ürünlerin ucuzlaması mı? Türkiye'deki hayvancılık üretimiyle alakalı da değinebilirsiniz bu konulara.
Yani biz bu konuda zaten çok geride kaldık. Eskiden yani bu 15 sene öncesi daha iyi yapılıyordu. Şimdiki gençler daha sanal işlerle uğraştığı için hayvancılık bizde maalesef öldü. Daha da ilerlemeyecek gibi görünüyor. Vallahi bu yani bizim sektörle alakalı konuşursak çok ileriye dönük bir bu şekilde kasaplar olacağını, yani bu şekilde esnafların olacağını çok pek düşünmüyorum. 10-15 seneye kadar böyle marketleşip işte paketli ürünler ne kadar sağlıklı ne kadar kaliteli bilemiyoruz.
Evet.
Çünkü büyüdükçe kalite düşecek falan filan gibi düşün.
Daha önce Kırtasiye ile de bir röportaj yapmıştım ve onlar da marketlerden şikayetçiydi bu konuda.
Ya tabii yani şimdi markette çok kalem, 10 bin 15 bin kalem ürün var. Şimdi benim ürünümü markette eşdeğer tutulamaz çünkü ben malımı seçerek alıyorum.
Evet.
Seçerek aldığım için ürünün kalitesini alıyorum ve fiyatı biraz daha pahalı oluyor mesela. Şimdi marketin öyle değil ki, yani yapanlar mutlaka var. Yani ama benim ucuz et koyma gibi bir şansım yok. Çünkü benim ona göre vitrinim var. Ona göre kalitede et satmam lazım ki o kalitede, yani o istenileni karşılayabilmek adına biraz daha pahalıya alıyoruz. Biraz daha pahalıya satmak zorunda kalıyoruz marketlerle. Marketlerle biz de rekabet içerisine giriyormuş gibi oluyor ama yani rekabet bizde edemezler. Çünkü kasabın kendine göre bir müşteri portföyü olduğu için bizler onlarla alakalı bir şeyimiz yok.
Evet.
Ama marketleşecektir zamanı geldiğinde. Bu üzücü olacak. Çünkü alttan yetişen usta da ya da kalfa, çırak yoklar maalesef.
Evet.
Bizler son nesil olabiliriz bununla alakalı.
Kapitalizmin önüne geçmek zor mu diyorsunuz?
Her şey zor. <laughs> Hayat zor maalesef. Çok doluyum abi. <laughs>
Giderleriniz gelirlerinizi karşılıyor mu?
Memnun muyuz? Değiliz. Çünkü elektrik faturası ödemekten, işte maaşı, sigortası falan, yani çok gerçekten yani yapan esnaf bilir bunun. Yani ödeyen tabii tabii zahmete değmiyor gibi.
Zahmetinize değmiyor.
Yani bir yer şu an birinin yanında çalışıyor olmak daha iyi olabilir. Öyle düşünüyorum. Eskiden şey vardı. Dükkan sahibi olduğun zaman böyle bir şey bakılırdı.
Evet.
Şimdi alakası bile yok. Yani dükkan sahibiysen %500 falan böyle daha şeydesin.
Üzerine dükkan sorumluluğu da var.
Tabii tabii. Bir de dükkan sorumluluğu var. Orada çalışanlar var. Çalışanların sorumluluğu var. Önce onları düşünüyorsun. En son kendini düşünüyorsun.
Evet.
Sana kalırsa bereket versin. Kalmasa da yapacak bir şey yok abi. Bir dahaki aya bakacağız artık.
Ülkedeki üretimin Nedenle nasıl düştüğünü de aslında siz özetliyorsunuz. Ve üretim yapma ihtiyacını kaybetme hissi.
Şimdi şöyle abi, girersek ben 8 saat konuşurum, çok uzar mevzu ama bu zamandaki bu nesille alakalı söylüyorum. Yani çok tembeliz. Bir şey üretmek için uğraşmıyoruz. Beyinlerimizi kullandığımızı falan zannedip aksine geriliyoruz adeta. Bu sebeple çok da üretici, işte bir şeyler yapan bir millet olmaktan kesinlikle çıktığımızı düşünüyorum. Çünkü kolay parayı kazanma şeyine düşmüşüz maalesef.
Bunun da şunun etkisi oluyor mu? Demin de bahsettiniz zaten. Verdiğiniz emek karşılığındaki gelir sizi yeterince memnun etmiyor. Üretim yapacak, ondan sonra kendine örneğin dükkan açmak isteyecek gençler de bu durumu düşünüyordur büyük ihtimalle.
Yani dükkan açabilme gibi yani gençler onu mu düşünüyor? Bence düşünemiyordur dükkan açmak gibi.
Evet.
Öyle bir şeyleri, hayalleri falan yok çünkü onların. Yani ticaret yapıyor olabilmek çok büyük bir yani meziyet, çok şeyi var.
Evet.
Lakin şu zamandaki gençlerin sadece ticari anlayışı para alışverişi, yani kalitesi mi, hiç herhangi bir şey yok. Sadece para ön planda. Bunu düşünerek hareket ediyor. Beyin öyle çalışıyor. Bunlar parayla bakıldığı zaman da kolay nasıl kazanılabilecekse o yöne daha çok akış sağlanıyor. Bu sebeple böyle yani.
Esnaf ekonomik şartlardan memnun değil. Peki tüm bunların düzelebilmesi için ülkede genel anlamda neler yapılması gerekir?
Vallahi neler yapılabilir? Bir şey yapılabilir. Evet, onu şey yapmayayım şimdi. Ne olabilir, ne olabilir? Ya vallahi et fiyatlarını düşürsünler abi. <laughs> Tavuk fiyatları düşürsünler. İnsanlar alabilsin abi yani. Ben satarken üzülüyorum. Bununla alakalı ne yapılabilir neyse ben hiçbir fikrim yok. Çok şey düşünüyorsun. Ama söyleyeceğim her şey mantıksız da gelebilir. Ama bütün fiyatlar her neyse abi yoluna girmesi lazım ya artık. Yoksa herkes psikolojik bir savaşın içine girip kendini ya bir yerden aşağı atacak ya da öyle kapalı odada psikolojisi bozulmuş şekilde hayatına devam edecek.
Evet.
Ölümünü bekleyecek yani.
Ha bu arada siz müzik sektörüyle de ilgileniyorsunuz.
Düşünün abi, evet ben onu çok güzel oldu. 17 yaşımdaydım, 18 yaşımdaydım, sahneye başladım. Çok güzel para kazanıyordum yani acayip tatlı paralardı. Sonrasında kasap oldum. Anlatabiliyor muyum? Yani müzik sektörünün ne kadar böyle çok zevkle, aşkla yapıyordum bunu.
Evet.
Birkaç eserlerimin olmasına rağmen, filmlere vermeme rağmen ama yani yine şükür, elhamdülillah. Yine helalimizle kazanabilme yolunda ilerliyoruz. Ama müziği Bırakıp bu işi yapmak ister miydim? İstemem, müziği yapmak isterdim. Ama maalesef onu da yapamadık, öyle kaldı gibi görünüyor.
Birçok kişi sizi tanıyacaktır. Bir yarışmaya katılmıştınız.
Aynen, aynen reklam yap.
O Ses Türkiye mi?
<laughs> Evet, O Ses Türkiye'ye katıldık. Şimdi oradan da kasap olmuş ha falan diyecekler ama olduk abi. Buradan ben söyleyeyim. Yani yapacak bir şey yok abi, ne yapalım. Keşke müzikle ilerleseydik. Bu röportajı onunla alakalı, onunla şey yapsaydık keşke. Ben ağlayacağım yani. Ağlamamı bekliyor.
<laughs> Hayalinize ulaştığınız zaman kabul ederseniz, biz de biraz büyürsek.
Hayal. Tabii inşallah.
<laughs>
Hayalimi söylüyorum. En büyük hayalim şu anki. Ya bundan 5 sene önce daha başkaydı. Enflasyon düzelsin, fiyatlar düşsün. Herkes mutlu olsun, huzurlu olsun abi. Herkes eskisi gibi böyle evine gittiği zaman çoluğuna, çocuğuna, eşine böyle aşkla sarılsın. Yarın nasıl yapacağım, bunu nasıl ödeyeceğim şeyini düşünmeden böyle iki dilim ekmekle, bir çorba, bir kase çorbayla onunla böyle çok mutlu olduğumuz zamanları biliyoruz biz.
Evet.
Şükür ama şu an o yok, o huzur kalmadı. İnşallah o dönemlere tekrar o huzura kavuşuruz. Benim tek isteğim, dileğim de bu olur. Her şeyin hayırlısı diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.